Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft serverına yine başlayacağız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Skywars veya SG oynamayı düşünüyorum. Ama Skywars oynayacağım ben bugün. Bugün Skywars oynayacağız. Evet arkadaşlar, Skywars'a başlayalım. Kapıdan atlanmıyor. Evet arkadaşlar, Skywars'a başlamamıza 21 dakika kaldı. Saniye kaldı işte. Arkadaşlar bugün bir değişiklik yapacaktık. Bilgisayar oyunu çekecektik ama video programında hasar çıktı. Ne yazık ki çekemedik. Karıştı. Yes. Bir tane altında var. Aç. Oh, güzelmiş. Ne alalım? Oh, videoyu durdurma. Bunu alalım. Şu 10 tane eti alalım. Şu 10 tane alalım. Şunu. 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 Ve şunu alalım. Şunu giydirelim ilk başta. Arkadaşlar şimdi diğerine gideceğiz, diğerini almaya. Ne oluyor lan? Ne oldu lan? Çıkıyorum ya. SG'ye gireceğim arkadaşlar. Skywars'ta bazen böyle hatalar çıkabiliyor. Görünmez adamlar var. O da bazen çıkıyor ama. Sık sık çıkmayabilir. Çıkmıyor sık sık zaten. Ha, şu boş olmuş. Okey, tamam. Girdik. Kıramıyoruz da. 1 dakika 30 saniye sonra oyunumuz başlayacak.
Şöyle bir kere öne gidelim. Bu şekilde bir kere. Olmadı. Bir tane ilerle. Oha, fazla ilerliyor. Bir kere. Ya yok yani bir tane ilerle. Heh. Tamam. Burayı. Bir dakika sonra başlayacak oyunumuz. Evet arkadaşlar, bir dakika sonra oyunum başlayacak diyeyim. C, D, D, F, C, B, D, F. 30 saniye kaldı. Hemen yazmam lazım. C, B, D, F. İlk chest'i aç aç aç. Aha. Dalalım. Hadi siktir artık. Arkadaşlar, hemen vakit kaybetmeyeceğim ben gidiyorum. Çünkü chest'ler zor kapıyoruz chest'leri. Kapmakta bayağı zorlanıyoruz. Burada ne var? Buraya kapı yapmam lazım. Ama kapı yapmazlar. Buradan çıkma var mı? Varmış. Evet arkadaşlar, ilk chest'e doğru gidiyoruz galiba. Ama şurada bir tane adam var. İnşallah elinde kılıç yoktur da. Bunu da yapmış. İlk ama zırhımızı giyelim. Şu ve şu varmış. Heh. Öldürmeye gidelim arkadaşlar da öldüreceğiz mi, öldürebilir miyiz bilmiyorum. Hani zorlu da olabilir. Hadi bakalım. Okumuz da yok, ok atalım. Bir tane ok bulsam ne güzel olacak benim için. Ses de yok. Anasını satayım ya. Ha bak şurada ev var. Oraya doğru gidelim. Şuradaki chest mi? Yok değilmiş. Yok ev de değilmiş bak. Araba gibi bir şey var. İçinde bir şey olmasa yapmazlar bunu ama. Bir şey yokmuş gerçekten de. Chest lazım aga, chest. Chest yok mu ya?
Şu yukarıdan belki chest görebiliriz yukarıdan. Yukarı. Allah Allah. Chest yok. Chest yok ya. Chest yok. Ha bak şurada delik var.
Berk, makarna yiyor musun ısıttım? Ha?
Ha?
Makarna.
Yerim.
Ha?
Yerim sonra.
Ha?
Yerim yerim.
Hadi gel o zaman.
Şurada biri var. Siktir. Adam ateşin içinden geçti, bok olmadı ya. Sana. Sana. Ay. Kaç kaç sana.
Evet arkadaşlar, şu an benim chest açmamı bekliyor. Temas tutmaya çalışıyorum ama Kimsenin almıyor. Lan lan uç. Geberteceğim seni uç. Oğlum. Senin amına koyacağım. Hadi. Peki ya. Oha, adamda diamond set var. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bir dahaki bölümlerinde görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.